Değerli üyelerimiz, bugün iki Nisan iki bin on üç Salı günü şantiyemizin girişinde, Hayıtlı koyumuzun girişinde sizlere merhaba demek istiyoruz. Buraya geliş amacımız şantiyemizdeki son durumu yerinde tespit etmek, müteahhit Hüseyin Uğur'la karşılıklı görüşüp mahkemeye işi intikal ettirmeden hesaplaşıp, helallaşıp o şekilde ayrılmak amacıyla geldik. Ancak Sayın Hüseyin Uğur'un bugün e, Mersin'de e, şirketlerinin genel kurulu olduğu gerekçesiyle Dikili'de olmadığını öğrendik. Olamayacağını daha önceden de haber vermişlerdi ama biz programı yapmıştık. Bugün e, buradaki gelişmeleri yerinde izlemek, ayrıca şu anda yapı denetim firmasıyla olan sözleşmemiz feshedildiğinden yapı denetim firmasıyla yeni bir yapı denetim firmasıyla sözleşme imzalamak, Anıtlar Kurulu'ndaki revize projelerimizin onayı için e, buradaki proje müellifimizle birlikte İzmir Anıtlar Kurulu'na gidip projemizi onaydan çıkarmak, burada yağmurdan, rutubetten etkilenen e, alçı sıvalarımızın daha çok zarar görmemesi için P V C esaslı doğrama imalatını yapacak firmalarla e, ölçü alınıp emanet usulüyle de olsa bunu en kısa zamanda yaptırmak. Ayrıca şantiyemiz ağır bir kış şartları geçirdi. Ünitelerimizde herhangi bir zarar ziyan var mı yok mu onu tespit etmek. Şantiyemizde şantiye şefi ve yetkililerle görüşmek. Kontrol heyetimizle birlikte gelmişiz. Buradaki kontrol heyetimizin de iştirakiyle bizlerin bizim kontrol heyetimizin yapmış olduğu seviye tespitlerini ve bilirkişi kurulunun yapmış olduğu seviye tespitleriyle mukayese edip aradaki bu farkın nereden kaynaklandığını, bunları yerinde incelemek ve bunları e, birebir ilgililerle görüşüp tespit etmek amacıyla e, şantiyemize gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra şimdi aşağıya ineceğiz. Şu arkamızda gördüğünüz tatil köyü ve şantiye binamız karşıda. Oradaki şantiye elemanları e, şu anda İzmir'den e, P V C e, Doğramalarıyla ilgili bir yetkili firma e, gelmiş, bizi bekliyor. Oradaki ünitelerdeki e, doğramaların ölçülerini aldırıp fiyatlandırmak amacıyla aşağıya ineceğiz. Hem şantiye elemanlarıyla hem o firmayla görüşeceğiz. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Aşağıda tekrar görüşmek üzere. Üyelerimiz şu anda olarak hazırlayıp size sunmuş olduğumuz villamızın önündeyiz. Biz şantiye binamıza geldik. Şantiye binamızda şantiye şefi ve çalışanlarıyla birlikte görüşüp size onlarla birlikte görüntü verip hitap etmek istedik. Ancak e, yüklenici e, firma yetkilisi Sayın Hüseyin Uğur, şantiye şefinin ve çalışanlarının bizimle aynı kareye girmemelerini tembihlemiş. Israrlarımıza rağmen bizimle birlikte görüntü vermek istemediler. Bunu üzülerek ifade ediyorum. Biz halbuki onlara dost elimizi hep uzattık. Ayrılacaksak yine de dostça ayrılalım, el sıkışıp helallaşalım diye e, yaklaşım içinde olduk. Ama onların bu tutumunu doğrusu yadırgadık. Ama e, sağlık olsun, ne yapalım? E, mahkemeye götüreceklerse de hakkımızı mahkemede arayacağız. Hesaplaşmayı mahkemede hesaplaşmamız gerekiyorsa onu da sağlayacağız. Ondan endişeniz olmasın. Şu anda e, bizim e, buradaki doğramaları, e, doğramaların teklifini verecek firma yetkilisi e, gelmiş. Onunla birlikte şimdi bir villanın ölçülerini alacağız, fiyatlandırma yapacağız. E, biz denetim kurulu ve yönetim kurulu üyeleri, e, daha önce e, Dikon Limited şirketinin yetkilisi, ihale etmiş olduğumuz daha önceki firmanın yetkilisi Sayın e, Atıf Bey yanımızda. E, aynı zamanda üyemiz. Onlarla, onların da sözleşmesini feshettik. Onlarla da ayrıştık ama şu anda dostça bir aradayız. Umarım Hüseyin Uğur'la da aynı dostluğu tesis ederiz. Çünkü komşuyuz netice itibariyle burada e, dostça komşuluk ilişkilerini sürdüreceğimizi umuyoruz. E, temennimiz o. Şimdi biz e, karşı villaya ölçü için gideceğiz. Firma yetkilisi ölçüleri alıyor şu anda. Size oradan hitap edeceğiz. Evet, biz orada ölçü alırken aşağıdan çekersiniz. Niye sen bizim kareye girmedin yanına?
Ha?
Bizim buradaki itirazımız
Sesimi alabilir mi buradan?
Şöyle, bunlarda homojen bir şey yok, ölçülendirme yok. Duvarda. Tabii şimdi bakın ben pervazlı kasayı koyduğum zaman
Sağdan.
tabii ölçülendirme olarak da tabii
Bir koyar mısınız şeyi? Nerede açıklık oluyor?
mesela koydum başkanım.
Evet.
Pervaz duvar yüzeyi açık oluyor.
Ha. Evet. E buradan kesilebilir Atilla Bey.
Kesin.
Kesilebilir.
Zaten yanında da var.
Tabii onu onu kesip de tam sıfırlayabilirsiniz.
Ne oldu şimdi? Ben kesinlikle
Evet. Buna buna göre bu kesilme işlemleri yapılır. Sıva da yapılır.
Yani
Hatta onu şey yapar. Şeyin adamı.
Evet.
Tabii o yüzden koyar. Şöyle ölçülendirmeyi yapar. İşlem yapar.
Evet, şu anda bizim beğenmiş olduğumuz altın meşe rengi, ahşap rengi. Bu doğramanın uygulanmasını istiyoruz. Ee, firma yetkilisi ölçüleri almış, fiyatlandırmış. Teklifimizi alacağız. Hangi firmanın teklifi uygunsa onun yapılmasına emanet usulü olarak karar vereceğiz. Ee, buradaki uygulama tabii iki çeşit diyorsun. Bir pervazlı, bir de pervazsız.
Ortaya montaj.
Pervazsız olarak nasıl olacak?
O pervasız olarak ortaya montaj şekli.
Peki bu e, şeyin üzerine mi?
Evet efendim.
Bunun üzerine mi yapacak?
Doğru. Mantolamanın üzerine yapılacak uygulama. Uygun montaj vidalarıyla, buldeks vidalarla vidalanacak.
Peki burada bu, bu vidalar burada sağlıklı tutmaz ki.
Uzun uzun vidalar var. yüz ellilik vidalar var.
Ama bunun arka tarafının yine e, e, sıvanması lazım.
İki burada, burada
Boş yerlere denk geldim o vidalar.
O zaman size şöyle tavsiyem olacak benim.
Evet.
Ki boş hep gözenekler, doğru.
Evet.
Şu yüzeyin tamamen sıvanıp pervazlı kasanın oturtularak vida atılırsa daha sağlıklı olur. Çünkü bunların statik hesaplarını yapacağız biz.
Pervazlıya siz e, şey yapıyorsunuz.
E, doğru montaj şekli tabii ki, yani ortaya montajdan ziyade pervazlı kasayı yapmakta fayda var. Hem görsellik olarak da.
Şimdi bak, bakın burada bakın. Bir
Efendim? İşte pervaz, şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu mantolama sıvı olaraktan buraya gelecekse orada kurtardığı yere kadar, kurtarmadığı yer içilecek. Hayır.
Aksi halde inşaattaki eğirlikleri de görüyor olacağız içeriye monte ettiğimiz.
Peki pervazlı e, yaptığımızda bunları bizim mi kesmemiz lazım Atilla Bey?
Tabii altyapının hazırlanması lazım.
Kaç santim olarak yapılması lazım o boşluğun?
Yaklaşık altı santim basıyor bu. Şuradan şöyle göstereyim. Şurası mesela uygun gibi duruyor.
Evet.
Ama karşıya baktığımızda uygun durmuyor. Şuraya çıkartalım.
Peki bu aradaki boşluk ne olacak o zaman Atilla Bey?
Bu aradaki boşluğa
Sıva mı yapılacak?
şimdi sıva yapıldıktan sonra güzelce tamir harcıyla ben de onun üzerine güzelce izolasyon yaparım.
Nasıl bir orası?
Poliüretan, sizin teknik şartnamenizde poliüretan mastik olarak
Yani o mastik poliüretanı da şimdiden siz yapın, sıvaya gerek yok. O bozulur orası değil mi?
çok açıklıklar çok açıklıklar olabilir yalnız.
Tam göremedim de bir öbür tarafı tutabilirim.
Tabii ki.
Yani orada kurtarıyor.
Burada mesela kurtarmıyor. Kesilmesi lazım.
Ha, burada da iki santim boşluk oluyor bak bu arada.
Şimdi burası normal.
Pervazla şeyin arasında bak parmak gibi.
Şu yan taraf daha da bozuk.
Şimdi bize bu, siz bu şeyin standart ölçüsünü verirsiniz.
Yok, bundan kesit veririm ben size.
Bunun e, ölçüsünde bizim e, e, mantolamacıyı getirtiriz, kestiririz, size hazırlatırız. Yani pervazda en iyisi değil mi Atıf Bey?
Pervaz iyi.
En iyisi. Biraz maliyetli olacak ama
Ama temiz görünür gibi kanatlar
peki orta yere koyduğumuz zaman o zaman burada bir sürü tamir işleri çıkacak.
Kesinlikle.
Değil mi?
bir, bir de İbrahim Bey kanadı açabiliyor olacaksınız arkaya kadar.
Bence bu pervazda en iyisi. Yani evet, arkaya da yüz seksen derece yüz seksen derece açabileceğiz onu.
Aksi halde dik duracak. O da o, evet.
Evet, ötekisinde açamayacak.
Onların kullanımına sıkıntı.
doksan derecede kalır ya da ne bileyim.
Ortaya
İşte Atilla Bey, siz bizi yönlendirmelisiniz. Yani bu konuda e, üretici firmasınız.
Evet. Tabii ki.
Bizim yani sizin kadar bunun özelliklerini, vasfını bilmemiz mümkün değil.
Estağfurullah.
Yani bu pervazlı bak yerinde görünce daha e, sağlıklı, daha estetik.
Tabii, özellikle tabii ki doğrama kesit olaraktan getirdim ki sizin gözünüzde de canlansın diyerek. Mesela içten dikmiş olaraktan da tertemiz bir görüntü olacak.
Değil mi? En güzeli bu.
En güzel.
Şuradaki pislikleri kapatır.
Evet.
Pislikleri kapatır.
Ki biz buna etrafına güzelce mastik de çekiyoruz. Boyanabilir mastik. Ki
Yok, tam oturduğum ona gerek kalmaz.
şey var hani ne bileyim belki tozlanma falan olur da şey olmasın diye.
Yok, altına çekerseniz mastiği iyi kapatır, izole yapar.
Evet.
Ama kenarına mastik çektiniz mi o sıkıntı yaratır.
Doğru.
Yani pervazla duvardan başka bir şey görmek doğru değil.
Tamam. Altına çekiyorum ben zaten.
Altına çekerseniz çekin ama dıştan
Evet.
Çekip doğramayı ondan sonra oturtuyorum.
çekin. O
Ayrıca biz firma olarak da şöyle bir uygulamamız da var.
Diyelim ki doğramanın oturma tabanı geldiği yere işte beş altı santim yukarıya buradan güzelce fitil şeklinde gizli izolasyon yapıyoruz.
Evet.
Ki olası ileriki yıllarda işte ultraviyole ışınlardan dolayı ya da mevsimsel değişikliklerden dolayı kılcal çatlaklar olabilir izolasyonda.
Evet.
O izolasyondan taşan ya da taşabilecek olan suyu tamponlamak için.
O şart.
Tabii ona Efes yapmıyor.
Alo. Hayır, o, o geniş alanda o mukavemeti e, taşımaz o, o basınçlı rüzgarda camları da kırar, rüzgar yükünü taşımaz.
Kesin. Kesin. Yani rüzgar yükünü aynen öyle. Kesinlikle.
Şimdi orada var mesela restoran, bakın orası da aynı.
Evet.
Orada da yine e, alüminyum doğramalar ama P V C ölçüleri alıp da şey yapmak lazım. Buraların ölçülerini almadınız herhalde.
Yok, almadık. AutoCAD ortamında var mı buranın çizimleri? Vardır.
Vardır.
Muhakkak vardır. Onları bize mail olarak atarsanız kat planları ve görünüş cephelerini. Onları da albüm
Tamam ortaya. Tamam söylüyorum.
Evet.
Pet, pet, petrol ofisine geçiyorsun.
Burada da olabilir.
Sen orada bekliyorlar.
Burada nasıl bir doğrama olur? Nasıl bir
Yanlar sabit olur. Ortadan bir tane yana kayan yani
ortada çift kanatlı. Evet. Evet. Atıf Bey.
Geldim.
Şimdi sen burada çekim yapabilirsin Ayhancığım. Şimdi burada e, Atilla Bey diyor ki bu binanın yan cepheleri, ön cepheleri e, AutoCAD'de varsa diyor, onları bana mail atın, ben onların ölçüsünü de ayrıca alayım diyor oradan.
kat planları. Çalışmasını yapayım, çıkartayım. Maliyet hesabı yapalım. Teklifimizi verelim albüm ayağına.
Bu orijinal projeye uygun revizyon sadece havuzda yapıldı.
Evet.
Diğerleri o zaman ofisten haberleşmek lazım. Ee, ben kartınızı alayım.
Tabii ki.
Onu bildiririm size. Yarın ulaştırırım.
Şimdi bizim bu büyük e, ölçüdeki şeyleri alüminyum yapacağız.
Evet.
Hem idari binanın hem e, restoran binasının. Ama e, o pencereler e, P V C esaslı olabilir. Değil mi?
E, o öneri olarak olur, o da konuşulur da yani şeyde e,
Evet.
Başkanım.
e, e, ya, evet.
Teşekkür ederim.
Torbalı İzmir.